Doğum günüm bana geldiğin gündür. İçimdeki özlem ateşi söndür. Ağlayan yüreğim sana küskündür. Ben doğdum doğalı, mutluyum şimdi. Doğum günüm bana geldiğin gündür. İçimdeki özlem ateşi söndür. Ağlayan yüreğim sana küskündür. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum.
Ağzına yüreğine sağlık. Yaşım oldu elli üç oldu.
Teşekkürler, sağ ol.
Mutluyum. Teşekkür ediyorum.
Nice
Tam damardan vurdu.
Mustafa kardeşime nice seneler sağlıkla, başarıyla, huzurla bir bir ömür boyu mutluluk diliyorum arkadaşıma.
Çok teşekkür ediyorum ben de. Görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah nice senelere, yıllara. Abi sen de konuşsana, arkamdasın.
Doğum gününü kutlarım. Arkandayım birader, arkandayım. <laughs> Nice elli üçlere, yüz altı senelere.
İnşallah hep beraber inşallah.
Hep beraber, hep beraber. Doğum gününü kutlarız.
Seviliyorsunuz. Herkes, herkesi seviyorum.